Geç.
Kadir mutfakta bir iki nokta falan yapmamız lazım. Yürü.
Mutfağa mı?
İki dakika.
Çabuk o zaman bu kız o elindeki fırçayla. Aha bayisi düşüyor.
Ay bunu.
Tamam hadi ne yapacağım?
Şurada küçük bir örümcek unutmuşum. Tamam.
Çabuk ya çabuk çabuk.
Tamam.
Tamam bu muydu yani? Bunun için mi geldik?
Ha o, o, o. Kadir.
Var mı başka gideceğin alacağım?
Bir de şu. Şu. Çok az şurada yağ kalmış Kadir.
Sok kız kafanı iyice bak şuraya.
Çok az lekeler kalmış ama nasıl çıkacak tel lazım.
O zaman bir tel kapıp gelin.
Kız ne teli, sil şunu sil.
Çıkmıyor. Kadir tel.
Ya orada leke yok ki, iç tarafını alacaksın. Köşeleri al köşeleri.
Yok mu? Ben buradan tane tane görüyorum Kadir.
Tane dene benleri var yüzünde. Eğil şu iç tarafını al tamam.
Tam yalap şap iş yaptırıyorsun ama Kadir.
Çabuk hadi hadi vakit yok. on sekiz dakikada banyo sileceğiz.
Tamam Kadir yürü hadi gidiyoruz.
Tamam hadi yürü.
Bizleri aldım.
O kadar da kadı kızında da olur.
Peki kettle ne olacak?
Kettle'ı silmedik. Boş ver şimdi kettle'ı. O kadar çekmeceye dolu.
Kettle var mıydı ki?
Bana bak kusur ararsan akşama kadar ararız biz burada.
Oo bulamayız hadi gir banyo.
on sekiz dakika kalmış kettle diyor bana ya.
Hadi. Sert mi ya?
Banyo onu zorlamaz çünkü duşakabin var, el lavabosu var, bir de klozet var.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Kafam gitti dur ne yapıyorum?
Kız sana demiyorum, al dışarıdakine diyorum.
Gerilim müziği yapıyorum burada.
Ne kadar gerildik sana anlatamam. Getir araba fırçası. Kız yok! Allah seni kahretmesin.
Kadir dur hemen şu şey yapalım. Dergi yapalım dur.
Şu araba fırçasını ver bana.
Araba fırçası.
Ritim tutuyordum Kadir.
Şimdi ritmin sırası.
Eldiven. Ben şu şey yapayım mı? Ay elim acıyor.
Alın da şu eldivenleri takın Tuğba Hanım. Aa, hayırdır Kadir? Neden kokluyorsun o kovayı? Ne oldu Kadir? Ne var onun içinde?
He, çabuk bunu dök. Çekil.
Kadir ne koydun ona?
Tuttu kireç sökücüyü deterjanın içine döktü, suyun içine.
Deterjan koydun mu?
E tabii ki köpürtüyorduk ya suyu.
Görmedim.
Öf, çok kötü koktu.
Evet.
Şimdi boğulacaksınız içeride.
Aç kapıları. <coughs> Allah senin canını almasın.
Ben görmedim deterjan koyduğunu.
Oo! <coughs>
Banyonun fayanslarının temizlenmesini bekliyorum kesinlikle. Klozet iki güne göre bence gayet temizdi.
Al telle, al telle, hadi telle.
Kireç sökücü patlaması yaşanıyor Kadir.
Ben şu an alırdım. Maske vereyim mi?
Olabilir.
Hemen veriyoruz Kadir.
Ver Tuğba'ya maske, kremi de ver.
Vallahi havadaki kimyasaldan gözleriniz kapandı Tuğba Hanım. Ne olur çıkın şu banyodan bir dakika.
E, fayanslar çok sarıydı. Oraları silmesini bekliyorum.
Bugün final bomba gibi geçer diye düşünüyorum çünkü bayağı dolduk geldik. Dünden hepimizi doldurdu. Bugün hepimizi bir e, söyleyeceğiz yani ağzımıza ne gelirse söyleyeceğimizi düşünüyorum.
Ne oldu Tuğba Hanım?
Tuğba tıkandı bir. Kız senin gözüne ne oldu?
Deterjan tıkadı beni.
İyi misiniz? İki dakika duralım mı?
Duralım ben de işte.
Çık dışarı.
Çıkın da bir hava alın Tuğba Hanım.
E o çıkıyor da ben içeride mi duracağım?
Sana çıkmak yasak. Bu arada ne oldu Tuğba Hanım'a Kadir?
Deterjandan gözü yandı.
Evet, gözlerimle gördüm deterjanın içine kireç sökücü kattığını. Peki beni neden ıslatıyorsun?
Şu an <coughs> yanımdasın. Bir şey diyeceğim, o çıktı da ben niye duruyorum?
Onun gözüne bir şey kaçtı ama.
E ne yapayım, çıkmak için ben de gözüme bir şey mi kaçırayım?
Senin gözüne bir şey mi kaçtı?
Benim gözümden bir şey kaçar mı? Sen bak bakayım.
Senin gözünden kaçar mı Kadirciğim? Kaçın kurasısın sen. Bu arada Tuğba Hanım'ın süresi de akıp gidiyor.
E süresini durdurun da o zaman. Durdur, ben de çıkıyorum.
Dün bana bayağı konuştu, bana çok laf söyledi. Ben bugün kendisini iyice bir gözlemledim. Bomba gibi geldim kendisine.
Durdurdun değil mi? Deterjan dokundu. Hastanelik olacağım.
Aman ağzınızdan yel alsın.
Al nefes.
Ne oldu böyle birdenbire?
<coughs> Kalktı eline geçeni bastı suyun içine.
Ona deterjan koyduğunu görmedim.
Öbür deterjanı da içine kat.
Öbür deterjanı da içine atınca.
Neyse hadi konuşma, nefes al. Çek içine.
Güzel güzel nefes alıyorsunuz da sürenizi durdurayım mı?
E durdurmadın mı?
Durdurmadın mı?
Şaka yapıyorum.
Ha.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Derin nefes çek, derin nefes çek. Senin nefesin daralınca tek gözün mü kapanıyor kız?
Kötü oldum ama orada.
Tıkandın.
Gözüm mü kapandı?
Tek gözün kapalı. Yaslan duvara, yaslan geriye. Hadi az kaldı. Gir küvetin içine. Duşakabinini güzelce telle, altını üstünü telle. Hadi bir şey kalmadı.
Yok yapacağım da deterjandan dolayı ben böyle en korktuğum başıma geldi. Deterjan kötü yapacak beni. O kadar.
Deterjan kötü yapmazdı. Kattığın için öyle oldu.
Görmedim korkan seni.
Allah senin canını almasın.
Vallahi bütün enerjimi alıp götürdünüz. Hadi toparlanın artık.
Camı şey yap.
Son on dakika.
Camı merdivene dayarız. Hadi kalk. Daha klozet var. Tek başına klozet.
Klozet hemen yaparız.
Hadi geç.
üç, iki, bir. Süreniz başladı.
Haydi banyoya.
Ne oluyor Kadir?
Dem bulandı. O nasıl döndürmek öyle? Evet, son on dakika ve banyoya gidiyoruz. Haftanın üçüncü gün temizliği. Bakalım nasıl olacak? Finalde kaç puan alacak? Çık çık çık. Ne oldu? Söyle. Kaç? Tamam, çabuk oluyoruz. Kapının arkasındaki fayansları siliyorum.
Klozet hiç kirli değil. Orada pek bir zaman harcayacağını düşünmüyorum.
Tuğba Hanım sana zor işi itekleyip klozet temizliğine girişti resmen.
Oh.
Ödümü koparttın Kadir.
İyi tekledi bana.
Bir gün şov yaparken bir yerini kıracaksın sonunda.
Bak şov diyor ya, öldürecek bana bu adam ya.
Yapma şunu.
Ya neyi bilerek insan kendi kendini sakatlar mı?
Su su.
Yine su diyor.
Zaten sabah beri tek şey su istiyor.
Neyse son kez verelim bari. Çekilin oradan.
Hadi. Hadi dış ses dış.
Ne oldu? Ne oldu?
Su döktü dış ses.
Çok su döktüm.
İyi yapmışsın.
Şunun dışına da dökek mi?
Dökek tabii. Alın kendiniz dökün Tuğba Hanım.
Benden daha fazla puan alırsa bence ben çok sinirlenirim. O an konuşurum, kendimi tutamam. Haksızlığa hiç gelemem yani o an.
Bak son kez etrafa bak.
Çekecek nerede?
Bende bende sen onu bırak. Eline bez al, bak etrafta var mı bir şey? Kuvvetin işi tamam mı?
Beş.
Son otuz saniye.
Dur.
Kız neye durun, yer çekiyorum. Cam cam.
Ay canım unuttum.
Merdiveni ver. Ver.
Ver.
Ver çabuk. Merdiven.
Merdiveni versene.
Kalk.
Kadir ne yaptın?
Kalk aç camı aç çabuk. Çık.
Son on.
Kız. Al. Camın kız kanadı aç kanadı.
Kadir.
Al tası al tası al maşamayla ıslak ıslak. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Ver bana tası ver.
Son beş.
Ver çabuk tası ver. Al.
Lavabo battı Kadir.
Bırak lavaboya. Çıksana oraya. Çıksana.
Son üç. iki.
Tamam mısın? Çabuk çık yeri çek. Çık. Tamam lavabo tamam in merdiveni al gel. Çabuk. Yeri çek al çabuk. Vur. Yerin suyuna vur haydi. Vur vur vuralım tahtaları kıralım.
Süreniz bitti.
Tam dur dur.
Yüzüme deterjan mı?
Ay senin gözün çıkmasın sabah beri bu kadar.
Demir tas attı ya, tasla deterjan mı vardı?
Hayır durusu vardı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.